Sende Sultan Ali Fatih Konuştum başladı party Kibariyi bizde kardi İstanbul, Bomondi, Amsterdam, Miami All köstek, Kilay like Kampi All Flies ve Hayır Uçami Çıkarsın telefonunu, ne? Sorun ekonomide geti çok önemli de, Hadi sarıl beline Kod bir yerine O da biline Bu da bilinen bir konudur otur yerine Sattasın daha derine Mağdur edinim adil ben Vadeli çek gibiyim Çıkan kafir olur ben Bakan olacağım okulu tatil eden Dar geliyor bu iş bana güveden Şiş koyum olabilir onun da bir neden İşe gidiyorum diyor ondan işe gidemem Nasıl yani? Yeni geldiğim mi neden? Çocuk işçilerin parası monopoliden Nelo kitilerinde gidip alakoliden Dedi çız çız yanacağım bildi mi dedem Kopamıyor sabahları gene mi gelen Aslıya Kerem dede Kerem Bu da Lila'yı Mecnun'un yerine gelen Ve de Ferhat'ta dağları eline veren Söyle var mı milletleri yerine gelen Dedi has bas bas Yürüyor da el ipiye kendine has Rap Değil sana cemde makas Korkma oğlum ayınlara bas Yakın temas Konuştu çocuklar da şimdi de bende sırra Sırılmadık yazdıkları bir satıra Namurlar yağdı biz de düştük çamura Kader kesti bize aynı fatura Sen oyna, sen oyna Can gülüm sen oyna, sen oyna, sen oyna Tatlıcığım sen oyna, sen oyna Nefes kesin de kick ya da clap Benim için sorun değil mi? o rap ya da trap Girer bir odasına vurup yapamazsın Bizimle kız bir saat konudan çıkamazsın Sordurmalasın ki ezmiri yok Hayat nefesi be bunu öğreniyor Bir kere başlat gerisin geri iniyor Ya da bile bile buna yok çıkıyor Ateş ağırla, ergen kız gibi darla Supa dedi bir itiş amarla Rap dediğinde de damarda Serdar Kıbrıs'a gittiyse kesin kumarda Şeref, sakin İkbemli sultanım Fatih Nefes kesin de kick ya da clap benim Trap girer kıl odasına vurup yapamazsın Bizimle 40 saat komodan çıkamazsın Sorgularla sanki ezberi yok Hayat sevesi ve bunu öğrenmiyor Bir kere başlat gerisin geri geliyor Ya da bile bile buna yok çekiyor